Merhaba arkadaşlar. İyi akşamlarınız olsun. Kanalıma, evime, Nazife'nin hayatına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de <clears throat> video atamadım. Sizlere video paylaşamadım arkadaşlar. Bir çiçek videosu paylaşmak istedim. Hep yemek, hep yemek. Zaten pek yemek yaptığımız da yok ama öyle diyeceğiniz. Anca anca da arkadaşlar. Beni mağdur görün. Bugün de hem oturukana hem muhabbet edelim dedik. Hem sohbet edelim arkadaşlarımla dedim. Hem çayımı yudumlayayım dedim. Hem arkadaşlarımla dedim muhabbet edeyim dedim. Hem de dedim çiçek yapışımı izlesinler dedim. Nazife'nin hayatını görsünler dedim. Tanısınlar dedim. Buradan seyredenlere, videolarıma bakanlara, bakmayanlara buradan sesleniyorum. Lütfen videolarımı izleyin. İzlediğiniz zaman çok memnun olacağınız. Bu arada videolarımın altına beğeninizi, abone olmanızı, yorum atmanızı istiyorum arkadaşlar.
Yorumlarınızı,
Sizden çok bir şey istemiyorum. Bunları benimle paylaşmanızı istiyorum. İyi seyirler diliyorum sizlere arkadaşlar. Daha muhabbet edeceğiz de. Çayım içeyim. Canlarım siz nasılsınız? İyi misiniz? Vallahi ben nasıl olayım? Ben koşturmaca. Ben bugün Manisalara gittim arkadaşlar. Benim bir sağlık, aynen sağlık sorunlarım vardı.
Kontrol.
Kontrollerim vardı. Onları yaptırdım geldim. Gece saat 5'te gittim. Saat gece 2'de çiçekten geldim. Gece 5'te uyandık. Oraya gittik. Saat 1 gibi, 1:30 gibi geldim. Uykusuzum bir yattım arkadaşlar. O yatış daha yeni yarım saat, bir saat oldu kakalı. Hadi dedim ben çiçeğe gideceğim. Gitmesen de olmuyor. Çalışmasan da olmuyor. Allah'ım sağlık sıhhat versin. İlla ki çalışmak hani her şeyden önde geliyor. Ama önce sağlık. Ne yapalım, ben de işte çiçek yapacağım şimdi. Çiçeklerimi yapacağım. Birazdan da saat 10-10.30 arası işime gideceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki restoranlarda çiçek satıyorum ben. Bir de kendime böyle YouTube kanalı açmaya karar verdim. Acaba evime hani ikinci bir destek olabilir miyim diye. Çünkü benim 3 tane torunum var. Bir tane oğlum var, bir tane kızım var. Bir de gelinim var, o da kızım. Yani hepimize bir destek çıkmak istiyorum arkadaşlar. Beni kanalınızda görmek, kanalımda görmek istiyorsanız kanalıma abone olun. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlarım. Sizleri çok seviyorum. Yorum atanlardan Allah razı olsun. Buradan Hanım Aslan'a çok teşekkür ediyorum. Hep bana yorumlar atıyor. Canım arkadaşım. Almanya'da Melahat Dikmen arkadaşımız, ablamız var. Eşimin halasının kızı olur kendisi. O devamlı bana yorumlar atıyor. Allah bir değil bin kere razı olsun. Allah'ım ondan da ne muratı varsa versin Rabbim.
Yorum atanları çok hani yorum atanlardan çok seviniyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmanızı istiyorum. Başka da bir şey istemiyorum. Önce sağlık arkadaşlarım. Bunu diyor. Nazife'nin hayatı böyle arkadaşlarım. Ne yapalım? Size çiçek yapıyorum böyle işte. Çiçeklerimin yapılışını gösteriyorum böyle. Şu anda bak çiçeklerim nasıl yapılıyor. Aslında izin verseler böyle mekanlara girişimi de çekeceğim sizler için de. Arkadaşlar içeriye izin vermiyorlar. O yüzden size paylaşamıyor içerileri. Olsun, can sağlığı olsun. Bugün size sunum yapamadım. Ama yarın aklımda planlarım var. Çok güzel bomba gibi iki fikir var aklımda arkadaşlar. İki fikrim var. İki fikrimden birisini söyleyeyim. Kalbur bastı yapmak istiyorum arkadaşlar. El açması, el yapması. Çok güzel bir kalbur bastı tarifim var size. Umarım illaki bunu yapacaksınız yani. Beğeneceğiniz. Yaparsanız da beni çok memnun edersiniz. Zaten yaptığınız zaman, tadına baktığınız zaman o kalbur bastının tadından ayrılamayacaksınız arkadaşlar. Ablam kendini çok övüyor diyeceğiniz ama çok güzel oluyor. Çok hafif oluyor. Yarın onu yapasım var. Bir de onu yapmayayım. Çörek gibi bir şey yapayım diyorum arkadaşlar da. Bakalım hangisi nasipte kısmette var. İşte böyle yapıyorum çiçeklerimi. Evet canlarım, sizler ne yapıyorsunuz? İyi misiniz arkadaşlarım? Görmeyeli. 2 günden beri görüşemiyoruz. Nazife'nin hayatı böyle gidiyor işte. Vallahi yol insanı yoruyor. Manisa biraz 2 saat sürüyor arkadaşlar. Bir de gece çıktık yola eşimle beraber. Eşim götürdü sağ olsun. Eşimden Allah bir değil bin kere razı olsun arkadaşlar. Allah insana eşlerine sadık karı koca versin ya Rabbim ya Resulallah'ım. Hani diyemedim. Eşinin de eşi yani hanımı da eşi de birbirine destek olsun. Hastalıkta, sayırlıkta. Benim eşim öyle. Allah bir değil bin kere razı olsun eşceğizimden. Beni götürüyor, baktırıyor.
İnşallah beğenerek, severek izlersiniz arkadaşlar. Sizi sıkmak da istemiyorum ama ne yapalım, böyle gidiyoruz işte. Ev işi, dünya işi. Sabah kalkıyoruz yerimizden. Hadi bakalım çayımızı, kahvaltımızı ediyoruz. İşimizi gücümüzü ediyoruz arkadaşlar. Hani evde işsiz yok, işsizlik bir halimiz yok. Kimse kimseyi görmüyor arkadaşlar. Kimse kimselere gelip gitmiyor. İnsanlarımız birbirinden iyicene kopmuş arkadaşlar. Anca çoluğundan çocuğundan herkes vakit geçiriyor bir arada. Kimse kimseyi aramıyor. Evet canlarım, çiçek işimizi bitirdik. Çiçeklerimi temizledim, poşetledim. Allah'ım hakkımızda hayırlısını versin. Allah bol rızklarını versin. Birazdan saat 10 gibi işe çıkacağım arkadaşlar. Dualarınızı eksik etmeyin benden. Hepimize, cümlemize. Allah'ım herkesin işini gücünü rast getirsin. Herkesin hayırlı akşamları olsun. Herkesi buradan öpüyorum arkadaşlar. Herkesi seviyorum. Kanalımda kalın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Abonelerinizi bekliyorum. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.